Allah kulu kendinden nasıl uzaklaştırır? Mal verir, mevki verir, işlerinde karmaşıklık verir, düşkünlük verir. Ev verir, ev vermez, kiralık evine tadilat verir. Araba verir, arabanın arızasını verir, arıza vermez, boya değiştirme hissi verir. Boya değiştirme hissi vermez, direksiyon değiştirme hissi verir. Vitesine yeni kılıf alma hissi verir. Allah bunları vererek seni kendisini düşünemez hale getirir. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun. Kim olursan ol ama kim olursan ol. Allah'ı düşünemez hale geldiysen bu Allah'ın seni kendisinden uzaklaştırma halidir. Bu hale düçar olan kişilerin ortak özelliği de dua edememeleridir. Allah bu halden muhafaza buyursun inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillah.